Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yanımda Mira var. Arkadaşlar ikimiz de video çekiyoruz kanallarımıza aynı anda. Çok değişik değil mi? Ama birbirimizin ne yaptığını göremeyeceğiz. Ama arkadaşlar siz bizimkini görebileceksiniz. İsterseniz ikimizin kanalında, B J K Mira kanalında. İki dakika bir dur Mira, bir şey söyleyeceğim. B J K Mira kanalında ve Selin Oyunda T V kanalında ikimizin videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi Toca Boca'ya ben giriyorum. Arkadaşlar bu, bu darılıyor bana ya. Bunun seyirci var. Benim labubum var. Labubum <laughs> istiyor. Neyse. Neyse şimdi devam ediyoruz. Kız gitti bu arada. İşte kız kapattı. Arıyoruz. Neyse kız resmen kapattı. Neyse şimdi arıyoruz Miroş'u. Arıyoruz. Şimdi. Niye kapattı? Kayıttayız hala. Yanlışlıkla kapandı galiba. Neyse devam edelim. Tekrar buraya gidelim arkadaşlar. Şimdi. Neyse şimdi ben de Toca Boca'ya giriyorum. Oh, neden bağırdığımı bilmiyorum. Ee, arkadaşlar ben daha Toca Boca'ya yeni giriyorum. Bu ev yapmaya başladım. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere ben üç katlı evimi bir önceki videomda bitirmiştim. Denizlere yerleştirdim ve en sevdiğime, senin en sevdiğin ev hangi ev? Benim üç katlı den-, denizin ortasındaki ev. Senin? Az bir önceki videomda yaptım ev arkadaşlar. Senin? Mira. Senin Toca Boca'da en sevdiğin ev hangisi benim? Şu üç katlı denizin oradaki arkadaşlar. Şu evi yaptık bir önceki videomda, bunu biliyorum. Senin en sevdiğin? Arkadaşlar kız yine kapattı. Arkadaşlar kendi kapanıyor ya. Ben bunu fark ettim. Kendi kapanıyor. Şimdi arkadaşlar böyle şey Hello değil. Neyse. Açtığımız var bu arada. Arıyorum. Yine açacak zaten. Sen kapatmadın değil mi? Bak şimdi video çek. Bu arada video çektiğimiz için kapanıyor. Biz kapatalım videoları çekelim. Sonra bitişte sen beni arayacaksın videom bittiğinde, tamam mı? Videonun bitişini ikimiz beraber yapacağız. Hadi kapa.
Kızım öyle kendiliğinden kapanıyor. Hadi bye. Videonun bitişinde beni ara. Beraber videonun bitirişini yapacağız. Hadi bye. Evet. Evet. Kapatıyorum. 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 Evet, bye.
Evet arkadaşlar buradayım yine. Neyse şimdi çıkıp arkadaşlar Toca Life'a gidiyoruz. Neyse. Tekrardan girdik Toca Life arkadaşlar. Giriyoruz. Arkadaşlar bu arada yüz kırk üç abone olmuşuz. yüz kırk üç abone. Ama arkadaşlar daha çok yükseleceğimize eminim. O yüzden tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar bu arada kulaklık takıyorum ve ses fazla geliyor. Bunu fark ettim. Dın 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 dın. Siz sesi duyamıyor olabilirsiniz arkadaşlar çünkü ben kulaklık takıyorum. Ama neyse ses önemli değil. İşte bizim Ateşim de Ateşi bilmeyenler için Ateş benim kuzenim arkadaşlar. Ateş şimdi biraz <laughs> zorluyordur. İyi ki burada kimse yok. Neyse. Şimdi şu şey kıyafet alacağız. Şu ilk katta bir, biraz spor kıyafeti ve mayo vardı. Öyle havuza falan giderse diye. Yani denizde var yani denizde var bizim biliyorsunuz oyunda. Denize yüzmek için mayo ve spor kıyafetleri alacağız. Arkadaşlar ve arkadaşlar ve benim bir tane babamın aldığı bir tane labubu var. Kola labubu. Kutusu açılmış ama paketi açılmamış arkadaşlar. Onu da videodan Mira ile beraber açacağız. Evet. Şu mayoyu alacağım anneye. Ya da şunu, şunu mu alsak? Bunu anneye alacağım arkadaşlar. Böyle bir tane babaya kıyafet. Şunu anneye alacağım. Şu babanın arkadaşlar. Şu ablanın. Küçük çocuğun. Abla şeylere takılan şey var. Bir dakika. Bakıyorum hemen. Bu bunlar takılmıyor mu? Bir dakika şu karakterimize değil mi? Evet ama hiç yakışmadı yani. Bir tane daha maya yok muydu buralarda böyle deniz simidi şeyi? Vardı diye hatırlıyorum.
Yok mu? İşte şunu, şu babanın <laughs> kıyafetine babaya alacağım bu şeyin kıyafetini. Şöyle. Hep babaya alıyorum çünkü babanın az kıyafeti olacak zaten. Neyse, burada işimiz bitti arkadaşlar. Birkaç kıyafet topladık burada. Mira ne yapıyor merak ettim şu an. Bir on dakikalık video çekeceğiz. Ben sonra Mira'yı arayacağım. on dakika Mira <laughs> yetecek mi acaba? <laughs> Neyse, Mira kaç dakika video çekiyor bilmiyorum. Ve Labubu açılışı gelecek tekrardan arkadaşlar. Kola Labubu açacağız. Ve arkadaşlar ben de sizlere hediyeler vermek istiyorum. Lol bebek gibi hediyeler vereceğim. Mira da olacak yanımda ve sizlere beraber ne hediyeler vereceğiz onu seçeriz. Ama belki Mira kabul ederse. Çünkü ben çok <laughs> anlamıyorum öyle işlere. Şimdi başka nereden kıyafet alabiliriz? A V M'ye gidelim. İkinci katına A V M'nin. Kıyafet toplayacağım arkadaşlar. Amacım evdeki kıyafetleri, yani evi komple tamamlamak bu videoda arkadaşlar. Mira da zaten ev yapıyordu. Zaten beraber başladığımızda diyor, ev yapıyorum falan diyor duyduğunuz gibi. Üstleri fulluyoruz <laughs> arkadaşlar. Bir tane bile bırakmamak önemli. Çünkü şöyle şu şekilde bir daha. Aa bak, bunlar tablet kalemi. Bunlar lazım zaten. Bunları da alıyoruz. Gerçi iki gün sonra saçlarımı kestireceğim. Ve onun için de vlog gelecek. Böyle depoyu full, <laughs> fullleyelim arkadaşlar. Şunu da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim bir tane pembe gözlüğüm vardı. Bir yedi ay önce falan videolarım vardı benim. Orada sıkça kullanıyordum. O yüzden alıyoruz. Nerede? Heh, böyle kendi karakterime yakışmalı ya. Şöyle gözlük takısı mı yapsak? Ama pembe gözlük diğer karakterime yakışıyor mu? Bayağı yakışıyor. Bu annem olsa acaba? Öyle bu daha çok yakıştı, tamam. Şunu da alıyoruz. Ve şunu da. Da şey bunları almaya. Ay gerek yok. Ne sonra atarız zaten. Zaten bunları almayacağız. Yiyeceğiz. Çocuklar için. Şöyle bebek var bende. Kız bebek. Bunları çocuklara alıyoruz. Bunları alıp yerleştirip videoyu bitireceğim. Ama arkadaşlar hani kaç part sürecek hiç fikrim yok.
Şu şekilde bunları evlerimize yerleştireceğiz. Sonra Mira'yı arayacağım. Şunu şu karakterime verelim. Ve evimize gidelim. İlk başta anne babaya koyacağım. Akşam bir, bir on üç dakikalık on beş dakikalık bir on üç dakikalık bir kayıt yapacağız. <laughs> Neden bağırdım bilmiyorum. Şuradan birkaç kıyafet alalım ve bitirelim derim ben. Dın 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 dırın dırın dın. Neyse giriyoruz. Bir üç dakikalık daha kayıt yapacağız. Ve yerleştireceğiz. Ve bu video bitecek. Dıdın dıdın. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu eşyaları toplayacağım ve bir sonraki videomda yerleştirip evimizi bitireceğiz. Ev turu yaptım arkadaşlar. Çünkü eşyalar bitti ama şeyler hala bitmemişti. Bildiğiniz üzere ben bir tane ev turu videosu çektim. Bu ne oğlum? Bayağı bir sürü eşya var. Bunu fark ettim. Bunu alsak mı? Güzel gibi bu bayağı. Alalım. Ay. İşte bayağı kasıyor oyun. Bunlar için sen özür dilemek istiyorum. Ay, şu tişörtü alalım. Almaya gerek yok. Bak şurada. Sonra Games'den sonra bu kıyafetler gitti arkadaşlar. Böyle birisini değiştiririm sonra. Şu an kıyafetler almam herhalde. Aynen. Neyse daha çok kıyafet var. Şunu alsam yok. Bir şey beğenmeyen ben. Arkadaşlar. Bir şey beğenmeyen ben. Şunu bayağı uygun gibi.
Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Şimdi Miroş'u arıyoruz. Video bitti zaten arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da yerleştireceğim. Yani olur mu olmaz bilmiyorum. Mira'yı arar mıyız? De dediğim gibi bu açılışı da gelecek kolayla arkadaşlar. Ve size de bir tane falan oyuncaklar hediye etmek istiyorum. Miray da yanımda olacak. Ama belki hediye ederiz arkadaşlar, çok şey anlamıyorum dediğim gibi. Snap'e girdik de Snap açılmıyor. Bir dakika tekrar deneyelim. Ay yanlışlıkla Brawl Stars'a girdim. Evet, Miroşkom'u arıyorum. Açmadı. Kulaklığımın şarjı bitti bu arada. Neyse. Ha, bitmemiş. Bitti sandım. Şarj, kulaklığımın şarjı kaç? Yo, <laughs> yüz ya. yüz yazıyor. Açmıyor. Videomu bitiriyorum yazıyorum. Bitiriyorum Miraç. Bitiriyorum. Videomu bitiriyorum. Bitiriyorum. Miroş. Ben. Videomu bitiriyorum Miroş ben yazdım arkadaşlar. Videosunu bitirmedim hala bu kız arkadaşlar. Neyse Miroş cevap vermiyor arkadaşlar. Evet geldi, bakalım ne yazacak. Tamam. Yazıyoruz. Tamam yaz. Okey. Şimdi evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız bu serinin son bölümü gelecek. Hepinize kocaman öpüyorum. Bay bay.